Bu eksiklikler onların turnuvaya veda etmesine sebep oldu. Sezer. Uzaklardan bir vuruş, boşta kaldı. Bir dokunuş ve gol! Bu eksiklikler onların turnuvaya veda etmesine sebep oldu. Sezer. Uzaklardan bir vuruş, boşta kaldı. Bir dokunuş ve gol! Ters tarafa doğru ters bir dokunuş. Sezer açıldı. Sezer geriye doğru döndü. Murat ters tarafta büyük boşluk. Ümit Gürkan dışarı vurdu. Hakan kullanıyor köşe vuruşunu. Arka tarafa doğru doldurdu. Serhat ayağının içiyle vuruyor. Direkt dibin. Köşe vuruşu kullanıldı. Orta geldi. Kafa vuruşu. Mehmet Ali. Hızlı hücum olabilir. 4'e 4 yakaladı. Bizigo Hakan süratle taşıdı bıraktı. Serhat içeriye doğru. Serhat çeviriyor. Kendi elinde kaldı. Serhat vurdu, gol! Yönlendirdi. Serhat. Geriye doğru bir vuruş. Çok iyi çıkarttı Mehmet Ali. Uzaklardan çok. Ön alan presi bu arada boşta kaldı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Tam zamanında çıktı rakibinin karşısına. Mehmet Emin. Uğur. Kaleye baktı Uğur. Uğur'un vuruşu ve gol! Hücum devam ediyor Bizigo adına. Tek top. Topukla Murat geriye çevirdi. Arka direkte bir vuruş ve gol. Şimdi Murat. Sezer. Ümit kaleye baktı Ümit. Ümit ara pası denemesi gol! İkinci yarı başlıyor. Sezer gidemedi. Ümit. Murat. En ileride şu anda Hakan var. Serhat'ın beyaz kartının ardından uzun bir aradır. Yaralanmıyor daha doğrusu. Bizigo Serhat'tan uzaklardan bir orta geldi. Hakan dokundu, gol! Hakan. Bu arada ceza alanında bir oyuncu yere düştü. Hakan'ın vuruşu ve top ağlarda gol! Hakan. Bu arada ceza alanında bir oyuncu yere düştü. Hakan'ın vuruşu ve top ağlarda gol! Geriye doğru döndü Adem. Murat orta geldi arka tarafa doğru. Adem'in kafası. Kaleci Mehmet Ali. Top çok hızlı döndü Bizigo adına Hakan. Hakan bıraktı nokta Ümit. Ümit destek bekledi. Ümit kendi vurdu, dışarı gitti. 5 dakikalık dilime doğru ilerliyoruz. Orta geriye doğru Ümit. Ümit açırdı, vurdu ve gol!